Hikaye, size günde milyonlarca paket teslim eden şirketin, umutsuz bir nottan ve Las Vegas'ta riskli bir bahisten doğduğunu söylesem ne dersiniz? Lojistiği yalnızca devrimleştirmekle kalmayıp, aynı zamanda bir efsane haline gelen bir marka olan FedEx'in hikayesini çözmeye hazırlanın. Her şey, Yale'de okuyan genç bir öğrenci olan Frederick V. Smith'in aklında, ulusal düzeyde hızlı ve güvenilir bir gönderi sistemi gibi görünen çılgınca bir fikirle başladı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş birdi ve dünya giderek hızlanıyordu. Smith, paketleri ülkenin bir ucundan diğer ucuna saatler içinde teslim edebilecek bir ağın gerekliliğini görüyordu. Yale'deki profesörü onu anlamadı. Fikir düşük bir not aldı. Ama Smith pes etmedi. Geleceğin hıza ve verimliliğe bağlı olduğunu biliyordu. Böylece, bir aile mirası ve net bir vizyonla Federal Express'i Little Rock, Arkansas'ta kurdu. Şirketi federal hükümetle ilişkilendirmek, ciddiyet ve güven iletmek için cesur bir hamle olan isim, Federal Express oldu. İlk yıllar cehennem gibiydi. Smith parasının neredeyse tamamını yatırdı ve finansman bulmak için mücadele etti. Kimse onun fikrine inanmadı. Uçaklar pahalıydı, altyapı yoktu ve rekabet acımasızdı. İflasın eşiğinde, banka hesabında sadece beş bin dolar varken, Smith umutsuz bir karar aldı. Las Vegas'a uçtu ve parayı Blackjack'e yatırdı. Efsaneye göre yirmi yedi bin dolar kazandı, bu da şirketi birkaç gün daha ayakta tutmaya yetti. Bu doğru olsun ya da olmasın, markanın tarihine ilginç bir bölüm ekliyor. Ama şans her şey değildi. Smith bir lojistik dehasıydı. Yenilikçi bir sistem uyguladı, her gece tüm paketlerin bir araya geldiği, yeniden sıralandığı ve nihai varış yerlerine gönderildiği Memphis, Tennessee'de merkezi bir dağıtım merkezi. Bu, merkez ve çember sistemi sektörü devrimleştirdi ve takip edilecek bir model haline geldi. Şirket seksenlerde hızla büyüdü. Smith, müşterilerin paketlerinin her zaman nerede olduğunu bilmelerini sağlayan izleme ve konumlandırma sistemlerine yatırım yaparak teknolojiye bahis yaptı. Bu, dünyanın iş yapma biçimini değiştiren bir devrimdi. Ve işte burada mit alanına giriyoruz. FedEx'in logosu hakkında kalıcı bir şehir efsanesi var. İlk bakışta, turuncu ve mor harflerle yazılmış basit bir isim gibi görünüyor. Ancak, I ve X arasındaki negatif boşluğa dikkatlice bakın. Görüyor musunuz? Sağa doğru işaret eden bir okey oluşturuyor, hızı, hassasiyeti ve geleceğe doğru sürekli hareketi simgeliyor. Bu bir kaza mıydı? Kasıtlı bir detay mı? Şirket bunu resmi olarak hiçbir zaman doğrulamadı, ancak okey ikonik bir sembol, FedEx'in felsefesinin sürekli bir hatırlatıcısı haline geldi. Zaten doğrulanmış bir diğer ilginç nokta ise mor rengin belirli bir nedenle seçilmiş olması. Frederick Smith, mavi ve kırmızı gibi daha geleneksel renkler kullanan rakiplerinden farklılaşmak istedi. Asalet ve lüksle ilişkilendirilen mor, ayrıcalık ve sofistike bir imaj yansıtıyordu.
Bugün FedEx, bir gönderi şirketinden çok daha fazlası. Her gün milyonlarca kilometre yol kat eden bir uçak ve kara aracı filosuyla iki yüz yirmiden fazla ülke ve bölgede faaliyet gösteren küresel bir dev. Şirket, yeni teknolojilere yatırım yaparak ve e-ticaret ve sağlık lojistiği gibi yeni sektörlere genişleyerek pazar değişikliklerine uyum sağlamayı başardı. Ancak FedEx'in hikayesinden ne öğrenebiliriz? İnovasyonun, azmin ve uyum sağlama yeteneğinin başarının anahtarı olduğunu. Gerekli tutkuya ve kararlılığa sahipseniz, en çılgınca fikirlerin bile gerçeğe dönüşebileceğini. Ve bazen, Las Vegas'taki riskli bir bahsin dünyayı değiştirmek için ihtiyacınız olan itici güç olabileceğini. Çünkü bazen, basit bir turuncu ve mor logonun arkasında, zorlukların, inovasyonun ve geleceğe işaret eden bir okun tüm hikayesi vardır. FedEx'in hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu efsanelerden veya ilginç noktalardan herhangi birini biliyor muydunuz? Yorumunuzu bırakın ve ikonik markaların daha büyüleyici hikayeleri için abone olmayı unutmayın.